itopya nokta com'dan hepinize selamlar. Ben Mars. Bugün sizlerle beraber Fifine'ın mikrofonlarına yakından bir bakış atacağız. Önümde görmüş olduğunuz modeller Fifine'ın A altı ailesine mensup modeller. Burada görmüş olduğunuz model Fifine'ın A altı T modeli, burada görmüş olduğunuz ise Fifine'ın A altı V W modeli. Temel olarak aslında ikisi de benzer özelliklere sahip ama bazı farklılıklar bulunuyor. Bunlar genel olarak yapısal farklılıklar. Gelin isterseniz ikisini de ortak özelliklerinden anlatmaya başlayalım. Tip olarak her ikisi de kondenser mikrofon ve kardiyoid özelliklere sahip. Kardiyoidi biraz açmak gerekirse eğer, kardiyoid mikrofonlar sesi tam olarak net bir şekilde karşıdan alan mikrofonlardır. Bu demek değil ki yan taraftan ya da arkadan konuştuğunuz zaman sesi almasın. Buralardan da yine sesi alabiliyor ama asıl olarak sesi ilettiği güçlü nokta karşı nokta. Bu asıl olarak şuna yarıyor: biz konuştuğumuz zaman çevredeki sesleri baskılamayı sağlıyor. Böylece bizim sesimiz net bir şekilde karşı iletilmiş oluyor. Mikrofonlarımızın kapsül boyutu on altı milimetre ve özellikle tiz seslerin iletilmesinde oldukça başarılılar. İsterseniz oyun içinde arkadaşınıza sesli ya da sessiz info veriyor olun, isterseniz yayında olun, yayınınızın akışını bozmadan ya da oyun keyfinizi bozmadan söylemek istediğiniz şeyi karşı tarafa çok net ve akıcı bir şekilde iletebiliyorsunuz. Bu seslerin daha düzenli ve daha güzel iletilmesini sağlayan bir diğer şey ise dahili olarak gelen önünde bulunan pop filterları. Pop filter sayesinde sesinizdeki ya da konuşmanızdaki o ani patlamaları ya da tizleşmeleri karşı tarafı rahatsız etmeden onlara iletebiliyorsunuz. Bu da söylemek istediğinizi ve iletişimi kuvvetlendiren çok güzel detaylardan bir tanesi. Ayrıca tatlı bir detay olarak da pop filterımız gayet mutlu bir filtre. Frekans aralığı olaraksa altmış hertz ve on sekiz bin hertz arasındaki frekansları desteklemekte. Bağlantı yapısı olaraksa oldukça pratik bir yapıya sahip olduğunu söyleyebilirim. Mikrofonumuza tip C çıkış bulunuyor. Bunu tip A üzerinden bilgisayarımıza bağlayabiliyoruz. Başka bir pratik özelliği olarak lastik bantlardan bahsetmek gerekirse, lastik bantlar sayesinde mikrofonunuzun konumunu istediğiniz şekilde değiştirebiliyorsunuz. Konumlandırmadan bahsetmişken iki mikrofon arasındaki en temel farka gelmek istiyorum. A altı V W modeli kutu içerisinde dahil olarak bir adet tripodla çıkmakta. Bu tripodu ayarlayarak masa üstünde rahat bir şekilde istediğiniz konuma koyabiliyorsunuz. Taşıma anlamında da oldukça pratik bir yapıya sahip. Mikrofonlarımızda günlük hayatta sıkça kullandığımız birçok işlemi pratik hale getiren birçok özellik bulunuyor. Mesela ses ayarlamak istediğiniz zaman hemen buradaki döner çarktan ayarlayabilirsiniz. Ya da kendinizi mute'lamak istediğiniz zaman üst kısma tıkladığınız zaman sesinizi kapatıp açabilirsiniz. Bu hareketi yaptığımda bir şey fark etmiş olmanız gerekiyor. Tabii ki de R G B detayı. Mikrofonlarımız çok şık R G B'lere sahip. Ayrıca gördüğünüz üzere sesi kapattığınız zaman sesin kapalı olduğunda R G B de kapanıyor. Yani bu şekilde de anlayabilirsiniz sesi kapatıp kapatmadığınızı. A altı T modelinde ise görmüş olduğunuz gibi masaya sabitlenen bir kol bulunuyor. Ayrıca görmüş olduğunuz üzere mikrofonunuzu istediğiniz şekilde sağ, sol, yukarı, aşağı, nerede kullanmak istiyorsanız o şekilde konumlandırabilirsiniz.
Bu kolun montajı oldukça kolay. Mikrofonu taktıktan sonra kolu sadece masaya sabitlemeniz gerekiyor. Mikrofonlarımızın genel özellikleri bu kadardı. Şimdi isterseniz birlikte bir ses testine bakalım. Şu anda sesimi Fifine'ın A altı V W modelinden duyuyorsunuz. Temel olarak aynı özelliklere sahip olduklarını zaten videoda belirtmiştim. Şu anda duymuş olduğunuz ses Fifine'ın A altı T mikrofonu üzerinden kaydedilmektedir. Fiyat performans olarak gayet başarılı bir model olduğunu söyleyebilirim. Mikrofonumuzun ses performansını duymuş olduk. Eğer siz de bu mikrofonları beğendiyseniz incelemek, satın almak ya da Fifine'ın diğer ürünlerini görmek isterseniz aşağıdaki linke tıklayabilirsiniz. Bir sonraki itopya nokta com videosunda görüşmek üzere. Esen kalın.